Hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlere bu videomu Bauhaus'tan açıyorum. Gerçekten daha önce geldiğimde bu kadar güzel çiçekler yoktu. Bu sefer gerçekten bir çiçek cenneti olmuş Bauhaus.
Bunlar çok güzel kokuyormuş.
Bakar mısınız şu çiçeklerin güzelliğine?
Herhalde kokanlar bunlar mı acaba?
Bugün sizlerle bu güzel çiçekleri paylaşmak istedim.
Ha? Bilmiyorum. Şöyle yetmiş dokuz liraymış fiyatı.
Bakın burada çok güzel salon bitkileri var. Hemen şuradan başlayayım size. yetmiş dokuz doksanmış. Şu çiçeğin kokusu çok güzel arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam size.
Şunlar da farklı bir çiçekmiş.
Ee, şurada da çam çiçeği gibi, yani çam çiçeğine benziyor.
Hı hı.
İsmini bilmiyorum. Gerçekten çok güzel arkadaşlar çiçekler. Burada da şöyle sukulentler var arkadaşlar. Sukulent ve kaktüsler. Bakın bu şekilde çok güzel aranjman yapmışlar. Ve şimdi bakın burada da kırk dört doksanmış yaprak güzeli.
Ay güller çok güzelmiş Ömer. Güller çok güzelmiş. Minyatür küçük güller bu. yirmi T L'ymiş.
Gerçekten de çok güzellerdi arkadaşlar. Gözüm kaldı. Bir tane almak istedim ama e, hani daha sonra belki birazcık büyür diye hani çok fazla yerim olmadığı için almak istemedim. Şöyle bakın. Bu çiçeğe de bakar mısınız? Bakar mısınız? Sanki yapay gibi arkadaşlar şu çiçeğin görünüşü ama yapay değil.
Ay şunlar yapay gül gibi sanki. Yapay çiçek gibi. Aa, çok sert şeyi. Yapay gibi. Evet, sümbüller kokan. Sümbül. Baksana. Koksana bir. Bak. Sümbülmüş. Evet.
Evet, o kadar güzel kokuyordu ki sümbüller. Adeta Bauhaus'un çiçek bölümünü ele geçirmiş durumdaydı gerçekten.
Şunlar açelyaymış. Aa, bunlar da güzel bir şeymiş. Şöyle. Şunun rengi daha parlak duruyor. Sanki iki çeşitmiş gibi. Şunlardan
Çiçekler iki farklı çiçekmiş gibi. Bir tanesi daha parlak, bir tanesi daha mat duruyordu arkadaşlar.
en sevdiğim menekşeler on altı liraymış.
Ve benim en çok sevdiğim bölüm.
Menekşeler. Menekşeleri çok seviyorum arkadaşlar. Şu aralar sanki bütün menekşeleri e, <laughs> evime toplamak istiyorum. O şekilde gerçekten minyatür çiçekleri çok seviyorum. Çok da güzeller. Bakar mısınız? Çok da sağlıklı hepsi. Şunun rengi ebruli. Bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel. Bir tane pembe menekşe aldım arkadaşlar ben de. iki üç tane yavrusu olduğu için içinde e, çoğaltmak amacıyla pembe aldım. Benim menekşem de çok güzeldi. E, on yedi T L'ye aldım sanırım arkadaşlar.
Şu da bir farklı rengi.
Menekşeleri göstermelere doyamadım. Gerçekten çok güzeller. Hemen burada da şöyle bir çiçeğimiz var. Evet. Burada da telgraf çiçeğimiz var. Ama dört yüz doksan dokuz T L çiçeğin fiyatı değildir. Burada da farklı bir çiçek. Sanki orkidegillere ait bir çiçek gibi. Ve burada çok güzel aranjman yapılmış. Bakar mısınız? Sukulent ve e, kalanşolarla farklı bir aranjman olmuş.
Şunlar kalanşo.
Mavi orkideler. Bunlar da çok güzeller.
Ömer, baksana. Bu gerçek mi? Sert bir şey bu neyse. Baksana sert. Demek ki gerçek. Şuraları kurumaya başlamış.
Evet, gerçekten çiçeğin gerçek çiçek olduğuna <laughs> emin olamadım.
Bu da kedi çimiymiş.
Canlı çiçek olduğuna.
Çim. Çim yapmışlar.
Gerçekten çok farklı bir çiçek türü.
<laughs> Baksana kedi çimi. Neymiş bu, anlayamadım ben bunu.
Bu reyon bayağı boşaltılmış arkadaşlar. Şöyle.
Ay şunlara bak.
Şimdi şu güzelliğe bakar mısınız?
Gerçekten çok güzel durmuyor mu
Bendekinden değil mi?
Hı? O bendeki.
arkadaşlar? Muhteşem.
Şu benimkinden aynı.
Bütün çiçekler muhteşem geldi şu an bana gerçekten.
E seninki daha büyük ama o zaman.
Benimki şey oldu ya, dibinden kesmem lazım benimkini.
Hepsi birbirinden güzel. Bu da benim salon çiçeğimden.
Aynı böyle olması lazım. Çünkü çok kazık gibi olup düzensiz büyük.
Benim salon çiçeğimin içler acısı bu aralar durumu biraz ama bakalım sizinle beraber inşallah gençleştireceğiz çiçeğimi.
Ama şu neymiş? Şu çok güzelmiş ya. Farklı zambak gillerden herhalde.
<sighs> Şöyle bakalım. Şöyle kocaman çiçekler var. Dış mekan bitkisi olarak da kullanılabilir.
Aşk merdiveni. Şundan eskiden teyzemde var. otuz, otuz iki liraymış. otuz iki lira.
Evet, daha önce benim aşk merdiveni çiçeğim vardı, bir sürüydü ama tabii zamanla karşı koyamayıp artık kayboldu, şu an yok yani. Ama tekrardan almayı istiyorum.
Şurada yine salon çiçekleri.
Evet, burada da bakar mısınız kaktüslerin güzelliğine? Rengarenk kaktüsler. Çok güzeller. Yine burada da salon bitkileri, dış mekan bitkileri derken şöyle de bir sürü gördüğünüz gibi saksılar var arkadaşlar. Her çeşit istediğiniz renkten, istediğiniz desenden bulabilirsiniz. Çok güzel saksılar var. Yine burada küçük şu şekilde kaktüsler var.
Ay kaktüslere bak. Çiçek açmaya başlamış.
Şu kaktüslerin çiçeklerine bakar mısınız?
Baksana. Çok güzel çiçekler açmaya başlamışlar.
Ey yüce Rabbim, sen neler yaratıyorsun? Bu kadar dikenli bir bitkinin böyle güzel çiçeği olur mu arkadaşlar?
Ay nasıl battı elime.
Gerçekten oluyor. Bakar mısınız? Bunun çiçeği de kendisi gibi dikenli. Diğer kaktüsümüz daha böyle küçük minik çiçekleri var. Ama bu kendisi gibi dikenli. Bakar mısınız? Bu kaktüsler de öyle. Ve burada yine sukulentler var.
Gördüm. Sanki yapay gibi duruyor değil mi?
Yapay değil.
Yapay değil ya. Şunlar çok güzelmiş. Benimkine benziyor.
Bazı çiçekler o kadar yapay gibi duruyor ki anlatamam size. Ama tabii ki de yapay değil. Orada bir yapay bitkinin işi yok. Çünkü bütün canlı çiçeklerin olduğu yerdeydik biz.
Şu dokuz sekiz buçuk liraymış. Bunlar küçük olduğu için herhalde.
Ben aldım bir tane de. Kafasını atacağım.
Ay çok ay, elime battı ya, nasıl acıtıyor. Bak.
Bir kere.
Ben çiçekleri dokunarak seviyorum arkadaşlar ve kaktüslere de dokunduğum zaman elime battı yani birkaç defa falan.
İstemem böyle dikenli dikenli bir şey. Şunlar güzel.
<laughs> Gerçekten çok güzeller.
Ay, orkideler çok güzel. elli dokuz T L'ymiş. Çok güzeller.
Şu çiçeğin de güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Sanki zambağa benziyor. Zambakgillerden herhalde. Bir sürü de tomurcuğu var. Çok farklı bir çiçek. Daha önce hiç görmemiştim bu şekilde. yetmiş dört doksan fiyatı arkadaşlar.
Çok güzel bir şey Ömer.
Fiyatı da güzel.
Bu neymiş böyle? Ay Allah'ım, çok güzel bir şey bu ya.
Şöyle bir saksıda bir, iki, üç, üç adet kök bulunuyor arkadaşlar.
Üç tane.
Bu şekilde çiçek bulunuyor. Bu zambak gibi arkadaşlar, hani çok senelik mi oluyor yoksa hani e, daha sonra hani zambak gibi biliyorsunuz zambaklar e, soğanı kalır, üzeri kurur, soğanı kalır, seneye tekrardan fışkırır.
Üç tane var ama şöyle zambak gibi çok güzeller.
Onun gibi mi bilmiyorum yani. Ama çok güzel bir çiçek.
Bak bunlar da yapay gibi duruyor.
Yine burada farklı bir çiçek var.
Yapay.
Yapay değil mi lan bunlar?
He?
Yapay değil mi?
Değil.
Yine onun da çiçeği yapay gibi duruyor.
Yapay değil.
Bakar mısınız?
Aa.
O da yapay gibi.
Yapay değil mi?
Kendine baksana.
Hı. Yapay değil değil mi? Yapay olmaması lazım. Şunlar gerçek çünkü. Ama şunlar çok güzel.
Tabii burada çiçeklere dokunuyoruz ama zarar vermiyoruz arkadaşlar.
Şunlar baksana, bunların hepsi açınca çok
Çünkü o kadar
Bunlar sokak
güzel oldu.
narinler, o kadar güzeller ki insanın dokunma hissi geliyor.
mı?
Şey, kaktüs.
Şurada bir tane de şöyle sukulent e, saksısı bulmuş Ömer.
Kaktüs için bardak değil.
Anne çok güzel değil mi diyor.
Kaktüsler için.
Ne farkı var?
He?
Gerçekten güzel.
İşte bardak gibi ama görünüş açısından.
Sukulent ve kaktüs için çok güzel.
Bak.
Evet, tekrardan burada yine. Yine bu da sukulent türüne giriyor sanırım arkadaşlar. Bu para çiçeğine benziyor ama
Baksana. Şu da çok güzelmiş.
Ne biçim kaktüs ya?
Bak şuna. Hı?
Ne biçim kaktüs ya?
Bu da tüylü müylü bir kaktüs.
Şu para çiçeği olsa gerek herhalde. Para çiçeği.
Anne.
Hı.
Yukarıya bakalım bir de.
Hı?
Sesler hoş. Anne.
Efendim.
Şey galiba kaktüsün yanına koymuşlar penseyi. Da saplanırsa penseyi çıkarsınlar diye herhalde.
<laughs> Olabilir.
Pense var orada.
Çok güzel. Şu güllerden alsam mı diye düşünüyorum. Teyzen alsak mı acaba iki üç tane?
Aa,
Hı?
güzelmiş bunlar.
Çok güzeller. Bunlar on bir liraymış kalonşolar. Çok güzelmiş kalonşolar ama kalonşolar şey ya. Nasıl diyeyim? Bu da on dört liraymış. Değişik bir çiçek. Dış mekan çiçeği herhalde. Böyle tekli. Şu şekilde iki köklüymüş bunlar. İki tane kökü var. Fiyatı. Hmm. İkili altmış altı mı? altmış altı T L.
Anne. Nasıl beş litre oluyor?
Efendim. Sıkıştırılmış torf. İşte şey için bunlar.
beş litrelik şeyin içine koymuş mesela.
Bunlar ne o? Şeye falan da katılıyor bunlar.
Bir kilo.
Torf.
Bir kilo.
Menekşeler için falan.
on litre.
Bak şurada da bunlar da elli dokuz T L. Bunlar da bir, iki, iki adet. Şöyle bunlar da ikili. Şunlar yapay mı?
Yapay mı?
O da yapay değil. Yapayın ne işi var burada? <laughs> Yapay gibi geliyor da.
Nasıl yapay değil bu ya? Yapay bu.
Yapay değil.
Gerçekten yapay gibi duruyor arkadaşlar.
Bildiğin yapay bu ya.
Tabii ki de yapay çiçek değildir ama bakar mısınız, görüntüsü bile öyle yani.
Yapay gibi duruyor. Değil. Bak şunun dokusu daha farklı. Bunun yapay olmadığı belli.
Yapay olmadı belli bunun.
De belli bir canlılık var.
Aslında bundan bir tane alacağım, çoğaltacağım. Yeşil bitki olmuş. seksen altı T L. Değil mi? Şundan kırk iki liraymış aslında. Orman gibi bir sürü dibinden çoğaltılabilir yani. Şey gibi, horoz gibi gibi farklı e, şey canlılık hissi veriyor insana değil mi? Canlı olanlar, şey olanlar. Değil mi?
Hmm, bu belli de bu canlı zaten.
Canlı yani.
Yukarıya bakalım anne. Anne yukarıya bakalım bir de.
Dur bakacağız.
Yine burada bitkiler için bitki besinleri ve bitkileri e, için gübreler falan var arkadaşlar.
Şunlar neymiş? Çok farklı. Farklı bir orkide herhalde bu da. Orkide illerden. Bir de dışarıya bahçeye bakalım.
Anne yukarıya bakalım sen dışarıdan da var. Belki bir şey. Aa.
Burada saksılar varmış. on üç T L'ymiş. Şunlar da on üç o zaman. Şöyle kremli mor. Ay çok güzel bu. Cam güzeliymiş. Ömer çok güzel değil mi?
Bu arada bir tane cam güzeli aldım arkadaşlar.
Çok güzeller.
E, pembe olandan bir tane aldım. Çok da güzeller gerçekten. Çok beğendim cam güzellerini.
Şey, e, çilek fideni al alasım var benim.
Bu fidelerden almak istiyorum ben. Neyin içine koyabiliriz bunları?
Fidesi almak istiyorum.
Kese durun, ben bir karton getireyim.
Tamam. Çok sevinirim. Teşekkür ederim. Böyle kapaklı bir şey olsa olur mu? Kolay olsun.
Hı hı.
Neyi keseyim?
Beğendiğinizi kese durun, ben karton vereceğim.
Ha şey, e, anladım. Kutusunu keseyim değil mi?
Şunlar ne kadarmış acaba? Şunlardan da istiyorum ben de. Fiyat üstünde yazıyor mu?
Burada da çok güzel petunyalar var arkadaşlar.
Petunia.
Bakar mısınız? Petunyalar da çok güzeller. Hepsi birbirinden güzel. Adeta bu köşede sanki orkide cenneti. Bakar mısınız şu güzelliğe? Hepsi birbirinden güzel. Muhteşem.
Ben bunu bilemedim oğlum. Ben göstereyim, sen kes sana zahmet.
Arkadaşlar şu sümbüllerin kokusunu size anlatamam gerçekten.
Ay, sümbüllerin kokusuna bakar mısın? Ama bunlar da tek seferlik. Sümbül kokusu her yeri sarmış yani.
Bütün sanki Bauhaus'un çiçek bölümünü kaplayacak kadar bir e, sümbül kokusu vardı.
Her bir tanesinde üç tane.
Muhteşemdi gerçekten, çok güzeller.
Teyzen göndermişti bana ya geçen, ama şeydi, çakal sümbüldü.
Bakar mısınız? Maşallah hepsi birbirinden güzel. Her saksıda üç tane e, sümbül var arkadaşlar. üç tane soğanı vardı yani.
Bunlar nasıl bir sardunyaymış böyle?
Burada da bu şekilde.
Valentin.
Bunlar da sardunyaya benziyor arkadaşlar.
Farklı mı?
Bu da sardunyanın farklı bir e, cinsi sanırım.
Bunlar da e, çiçeği sardunyaya benziyor bunların ama farklı. Bak, bak sardunyaya benziyor ama şey, ucu farklı bunun. Şimdi şu tarafta da sardunyalar var.
Sardunyalar on liraymış. Ama sakız sardunya mı?
Buraya koyarım. Daha geçen olacak gel.
Bunlar sark, sarkan sardunyalardan. Sardunyaya benziyor.
Arkadaşlar siz de biliyor muydunuz bilmiyorum. Bakın e, sardunyaların diplerinde hormon bezi var.
Bak bunlarda hormon bezi var.
Bakın.
Ne işe yarıyor?
Bunları çıkartmazsan ileriki dönemde, bunları şimdi alınca çıkartmazsan ileriki dönemde bu sardunyaların ölür.
Bu hormon bezi arkadaşlar e, çiçeğin çabucak büyümesini sağlıyor tabii ki de. Hani öyleymiş.
Hı? Hormon bezine dikiyorlar böyle.
E, ama ilerleyen zamanlarda çiçeği
Niye yapıyor?
Daha çabuk büyüsün diye.
aldığınız zaman muhakkak e, bu hormon bezini çıkartın.
Canlı gözüksün diye.
Çünkü zamanla saçaklar e, saçaklarını büyütmüyor ve geliştirmiyor arkadaşlar ve çürümeye yöneltiyor çiçeklerinizi.
Hı hı. Ben de şunlardan alsam mı diye düşünüyorum. Ama bu sardunyanın adı ne?
Benim geçen yıl e, iki tane sardunya almıştım. Çok güzellerdi. Yaklaşık üç dört ay çiçekli durdu ama sonra birden öldü. Neden öldüğünü anlayamadım.
Sarmaşığa benziyor şurada.
Baktım ki dibinde hormon bezi varmış arkadaşlar. Bu hani e, sizin de aklınızda olsun. Hormon bezi var mı yok mu muhakkak sardunya aldığınız zaman dibine bakın arkadaşlar.
Burada da bakıma ihtiyacı olan çiçekler mi acaba bilemedim burayı da. Şöyle başa kadar da.
Evet, bugün sizlere arkadaşlar böyle bir çiçek cennetinden, Bauhaus'tan açtım videomu.
Üç dış mekan şunu seksen dört liraymış.
İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur sevgili arkadaşlarım. Beğendiyseniz kanalıma abone olup, ücretsiz bir şekilde abone olup, like atıp yorum yazarsanız da çok sevinirim. Ee, İnşallah bir dahaki videolarımda görüşürüz arkadaşlarım. Hoşça kalın.